Merhaba, kazanım kırk bir testini birlikte çözelim. Evet. Birinci soru, yüzde yirmisi ile yüzde yirmi beşinin toplamı otuz altı olan sayı kaçtır? Hmm, bak. Şimdi bir tane x sayım var, tamam mı? Bunun yüzde yirmisi ile, tamam, yüzde yirmi beşinin, yani yine aynı sayının yüzde yirmi beşinin toplamı otuz altı yapar diyor. Bak, denklemi oluşturduk, gördünüz mü? Bir sayının yüzde yirmisi ile yüzde yirmi beşinin toplamı otuz altıymış. Aslında bu ne demek biliyor musun? Bak şöyle. Yani yirmi x bölü yüz artı yirmi beş x bölü yüz eşittir otuz altı. E tabanlar, paydalar aynı değil mi? Üstlerine ne yapacağız? Toplayacağız. Kaç yapar? kırk beş mi yapar? kırk beş x bölü yüz eşittir otuz altıymış. Şimdi sadeleştirelim. Ya da hani içler dışlar yaptıktan sonra da sadeleştirebilirsin. Tamam, öyle yapalım. Şimdi kırk beş x eşittir otuz altı çarpı yüz. Bak aslında bunu çarpma, şöyle çarpı yüz de. Tamam mı? Yani çarpmadan çarp. E şimdi bak dokuz, e, dokuza bölsem burada beş kalır. Burada da dört kalır. Şimdi bu beş ile de yüzü sadeleştirsen yirmi olur. O zaman x kaç oldu? seksen olmuş oldu. Demek ki bu sayı kaçmış? seksenmiş. Gördünüz mü? Anlaştık. İkinci soru. Bir sayının yüzde yirmi fazlası yüzde kırk eksiğinin kaç katı olur? Şimdi bak. Bir sayı yüz x olsun, tamam mı? Sayı yüz x olsun. Şimdi bunun yüzde yirmi fazlası ne olur? yüzde yirmi fazlası yüz yirmi olmaz mı? Değil mi? Bak şöyle. yüz x'in yüz x'in yüzde yirmi fazlası. E zaten şuradaki sıfırlar birbirini şöyle götürüyor, değil mi? yirmi x olmuş oluyor. Yani yüz x artı yirmi x'ten yüz yirmi x. Tamam. E, yüzde kırk eksinin kaç katıdır? Şimdi sayı yine yüz x olsun dedik. Bunun yüzde kırk eksini bulalım şimdi. <clears throat> yüzde kırk eksi. E yine bak şunlar birbirini götürüyor. Tamam mı? Şöyle x tabi burası. Ee, şunlar birbirini götürdü. yüz x eksi kırk x, bu da nedir? altmış x. Bir sayının yüzde yirmi fazlası yüzde kırk eksiğinin kaç katı? iki katı. Gördünüz? <clears throat> Çünkü biri yüz yirmi, diğeri de altmış. Tamam. Üçüncü soru. yüzde altmış fazlasının yüzde yirmi beşi yirmi olan sayı kaçtır? Bak sayı yüz x olsun. Sayı yüz x olsun. Şimdi bunun yüzde altmış fazlasının yüzde yirmi beşi. Şimdi önce yüz x'in yüzde altmış fazlasını bulalım. Şimdi yüz x'in yüzde altmış fazlası. Bakın yüzde altmış fazlası. E şimdi yine şuradaki hani sıfırlar birbirini götürüyor. Yani yüz x artı altmış x'ten yüz altmış x oluyor. Bak dikkat. yüzde altmış fazlasının, tamam buldum. yüz altmış x yani bunun yüzde yirmi beşi, yani yüz altmış x'in yüzde yirmi beşi. E peki şununla şunu sadeleştirsem yüz altmış x çarpı bir bölü dört oluyor. Buradan da kırk x oluyor. yüzde yirmi beşini de buldum. yirmi olan sayı kaçtır? Şimdi bu da neye eşitmiş? yirmiye eşitmiş. Yani e, şu. E, o zaman her tarafı kırka bölsem yirmi bölü kırk, bu da nedir? bir bölü iki. Ama x bir bölü iki. Şimdi biz sayı ne olsun dedik? yüz x olsun. E, yüz x, x de bir bölü iki ise o zaman cevap ne olur? elli olmuş olur. Tamam. <clears throat> Bakın bu işlemler e, uzun gibi durabiliyor ama senin pratik işlem yapma yeteneğine kalmış. Yani hızlı hızlı yapabiliyorsan senin için on saniye olabilir bu soru. Tamam. Peki dördüncü soru. yirmi sekiz sayısı yirmi sayısından yüzde kaç daha fazla? Hmm, bak yirmi sekiz sayısı tamam. yirmi sayısından yüzde yüzde kaç fazla? Anlaştık mı? Bak yirmi sekiz sayısı yirmi sayısından yirminin yüzde kaçı fazla? Bu şekilde soruyor. E peki yirmi öbür tarafa salla. sekiz eşittir yirmi çarpı x bölü yüz. Değil mi? Peki şununla şunu sadeleştirsem burada beş yapar. beş kalır. sekiz eşittir x bölü beş. Buradan da içler dışlar yaparsan x eşittir kırk olmuş olur. Kazanım testimizi çözdük.